Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, din felsefesi dersimizin 9. ünitesini işliyoruz. İman, inananla inanılan arasındaki ilişki sonucu ortaya çıkan şeydir. İman, inananla inanılan arasındaki ilişki sonucu ortaya çıkan şeydir. Diyebiliriz ki iman, insan varlığının zorunlu bir parçası ve gerçekte temelidir. Bundan dolayı iman, insanın kendisini içinde bulunduğu dünyaya anlam verme çabasıdır. İmanla ilgili olarak ileri sürülen teorilerin kaynağında vahiy anlayışı bulunmaktadır. Bu anlayışları da iki gruba ayırmak mümkündür. Birincisi önerme merkezli vahiy anlayışı, İkincisi ise kişi merkezli vahiy anlayışıdır. Önerme merkezli vahiy modelinde iman yazılı veya şifahen nakledilmiştir. Tanrı kelamındaki vahyedilmiş hakikatlerin tasdik edilmesidir. Kişi merkezli vahiy modelinde ise iman, Tanrı'ya duyulan güvendir. Önerme merkezli vahiy anlayışında Tanrı'nın bildirdiği mesajlara ve bunların bir araya getirildiği kutsal kitaplara iman bulunmaktadır. Kişi merkezli vahiyde ise Tanrı kendisini her olay ve çağda açığa vuran bir varlık olduğundan onun mesajları her dönemde farklı şekillerde yorumlanabilir. Zan ile bilgi arasında imanı yerleştiren filozofların başında Saint Thomas ve Kant gelmektedir. Zan ile bilgi arasına imanı yerleştiren filozofların başında Saint Thomas ve Kant gelmektedir. Saint Thomas, imanda iradeye yer açabilmek için bilginin imandan sonra geldiğini söylemektedir. Hristiyan imanında iradenin ne kadar önemli olduğunu Tertullian'ın saçma olduğu için inanıyorum şeklindeki ifadesi çok net bir şekilde ortaya koymaktadır. Kant'ın imana yer açabilmek için bilgimi inkar ettim. Kant'ın imana yer açabilmek için bilgimi inkar ettim ifadesi imanda iradenin önemini ortaya koymaktadır. Hristiyan skolastik düşüncesinde sırasıyla zan, iman ve bilgi şeklinde bir sıralamanın olması bilginin imandan önce değil sonra gelmesi bunun açık bir göstergesidir. İslam düşüncesinde ise bu sıra zan, bilgi, iman şeklindedir. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Allah'tan en çok korkan alimlerdir şeklindeki Kur'an ayetleri imandan önce bilginin Aklı bir sorgulamanın varlığını ortaya koymaktadır. Dini epistemolojide akıl-iman ilişkisiyle ilgili görüşleri dört kategoride incelemek mümkündür. Bunlar katı akılcılık, katı imancılık, eleştirel akılcılık ve tahkiki imancılıktır. Katı akılcılık bir dini inanç sisteminin hakkıyla ve akli bir şekilde kabul edilmesi için bu inanç sisteminin doğru olduğunun ispatlanmasının zorunluluğunu dile getiren görüştür. Burada bir inanışın herhangi bir makul insanı inandıracak şekilde doğru olduğunun gösterilmesi amaç edilmektedir. Buna göre inanç bilgiye dayanmalı, bilgi de her aklı başında makul kişiye kabul edilebilir gelecek derecede kesin olan bir temele dayanmalıdır. Katı akılcılık denince akla ilk gelen isimlerin birisi V. W. K. Clifford'dur. John Locke, Thomas Aquinas ve Richard Swinburne katı akılcı olarak değerlendirilebilen teist filozoflar arasında sayılmaktadırlar. Görülüyor ki katı akılcılık yeterli delil bulunmayan her türlü imanı reddetmektedir. Ancak katı akılcılık dini inanç sistemlerinin değerlendirilmesinde ne mümkün ne de gerekli ve arzu edilir bir anlayış olarak gözükmektedir. Çünkü bir dini inancı herkese rasyonel olarak kanıtlamak bugüne kadar hiçbir din ve dini öğreti için mümkün olmamıştır. Görülüyor ki katı akılcılık yeterli delil bulunmayan her türlü imanı reddetmektedir. Ancak katı akılcılık dini inanç sistemlerinin değerlendirilmesinde ne mümkün ne de gerekli ve arzu edilir bir anlayış olarak gözükmektedir. Çünkü bir dini inancı herkese rasyonel olarak kanıtlamak bugüne kadar hiçbir din ve dini öğreti için mümkün olmamıştır. İkinci katı imancılık. Bu yaklaşıma göre dini hakikatler katı akılcılığın aksine rasyonel düşünceyle ya da makul delillerle desteklenen veyahut doğrulanan hakikatlere zıttır. Yani dini inanç sistemleri rasyonel değerlendirmeye tabi değildir. Katı imancılık bir dine veya dini inanç esaslarına hiçbir akli delillendirmeye ve hatta değerlendirmeye başvurmadan iman etmiş olmak ve bu imanı bu şekilde sürdürmek gerektiğini savunan görüş olarak anlaşılabilmektedir.
Katı inancı anlayışın en önemli iki temsilcisi Bayle ve Kierkegaard'dır. Bayle'ye göre aklımız doğası gereği bozucu, yıkıcı ve çelişkilere düşürücü bir özelliğe sahiptir. Bu nedenle imanın konusunu oluşturan hakikatler çürütülemez, itirazlara maruz kalır. Tüm bunlara rağmen iyilik, kudret ve hikmet bakımından en mükemmel varlık olan tek bir Tanrı'nın varlığını bize öğreten dogmalara tüm varlığımızla inanmakta geri kalmamamız gerekir. Kierkegaard'a göre Tanrı'yı nesnel olarak kavrayabilirsek inanmış olmayız. Tanrı'yı nesnel olarak kavrayabilirsek inanmış olmayız. Katı imancılık en azından bütün dinler için savunulacak bir yaklaşım tarzı değildir. Akli değerlendirmeye hiç yer vermeyip akıl dışta tutulduğu zaman var olan birçok din arasında bizim inanmış olduğumuz dinin en doğru din olduğu nereden bilinecektir? İyi ve doğru dinlerin yanında her zaman batıl, sahte dinlerin de olduğu kesindir. Eleştirel akılcılık. Eleştirel akılcılık, katı imancılıkla katı akılcılığın arasında bulunan bir yaklaşım tarzıdır. Bu anlayış hem katı akılcılığın hem de imancılığın hatalı sonuçlar doğurduğunu belirtmektedir. Bu anlayışın kaynağını ünlü filozof Karl Popper oluşturmaktadır. Eleştirel akılcılığın kaynağını ünlü filozof Karl Popper oluşturmaktadır. Eleştirel akılcılığın bize verdiği mesaj şudur. Bir inancı kabul etmenin lehinde ve aleyhindeki nedenler etraflıca incelenmeli. Ancak böyle bir incelemenin kesin ve hiç kimsenin şüphe etmeyeceği bir sonuca ulaştırıcılığı konusunda aşırı kendine güvenli ve beklentili olmamalıdır. Sonuç olarak şunu belirtmek gerekir ki, eleştirel akılcılık, tahkiki imancılık dediğimiz katı imancılıktan ayrı bir imancılık anlayışıyla tamamlanırsa ortaya koymuş olduğu sonuçlar daha sağlıklı ve tutarlı olabilir. Tahkiki imancılık, araştırarak, üzerinde düşünerek iman etmeyi öne çıkaran bir görüştür. Tahkiki imancılık, Gazali, Maturidi ve vesaire birçok düşünür tarafından ele alınmış ve değerlendirilmiştir. Gazali, imanın üç mertebesinden söz etmektedir. Birincisi avamın imanıdır. Bu imanda taklit bulunmaktadır. İkincisi kelamcıların imanıdır. Burada da delil ile karışmış bir iman söz konusudur. Üçüncüsü ise ariflerin imanıdır ki bu da yakin nuruyla müşahede edilen imandır. Tahkiki imancılık, imanın ikinci mertebesi olan ve delillerle karışmış bulunan kelamcıların imanıdır. Tahkiki imancılık, imanın ikinci mertebesi olan ve delillerle karışmış bulunan kelamcıların imanıdır. Gazali, delillerle karışmış araştırmacıların imana ulaşma yollarını şüphe, akıl ve araştırmada görmesinin yanında yine bu derecedeki bir inanca şu üç yoldan ulaşıldığını kaydetmektedir. Bunlar sebepler, karineler, tecrübelerdir. İman ve inanç birbirine yakın olmakla birlikte aralarında bazı temel farklılıklar bulunmaktadır. Bunları şöyle sıralayabiliriz. İman, inançla kıyaslandığında daha özel bir kavram olup dini sıfatını almaya daha çok hak kazanmaktadır. Yani diyebiliriz ki inanç felsefesi olduğu halde iman dinidir. Diyebiliriz ki inanç felsefesi olduğu halde iman dinidir. İnanç imandan daha geniş ve kapsamlı bir kavramdır. Dolayısıyla her imanda bir inanç unsuru bulunur. Ancak her inanç iman değildir. Yani iman din ile irtibatlı olarak kullanılan bir kavramdır. Buna göre İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi dinlerin dindar müntesiplerinin yaptıklarına inançtan çok iman denmektedir. İnanç her konuda kullanılabilir. İnanç önermeleri tecrübe verileriyle doğrulanma imkanına sahipken iman önermeleri tecrübe verileriyle doğrulanamaz. Örneğin Ahmet'in dürüst bir insan olduğuna inanıyorum şeklinde bir cümleyi tecrübe alanında doğrulama imkanına sahibiz. Ancak aynı şeyi iman için söyleyemeyiz. İmanda kesin olma hali vardır. İnanan imanında tam bir emin olma hali içerisindedir. Dolayısıyla imandan asla şüphe etmez. İnanç için böyle bir kesinlik bulunmamaktadır. İman ve inanç arasında psikolojik bir fark bulunmaktadır. İnanç ve imanın dört aşaması vardır. Birinci aşama dürtü tepki aşamasıdır. Burada inanç listeleri sadece ezberden söylenmekte, onların insan zihni ve davranışında herhangi bir etkisi bulunmaktadır. Örneğin yarın yağmur yağacak şeklinde bir ifadeyi ele alırsak, bu insanın ne zihin ne de davranışında herhangi bir tesir yapmıyorsa, yani bunu sadece ifade etmekle yetiniyorsak, inanç dürtü tepki seviyesindedir. İkinci aşama zihinsel kapsayıcılık aşamasıdır. Burada inanan şeyler insanın davranışlarına yansımaz, ancak insan bunları zihninde sorgular. Üçüncü aşama davranışlarda gösterme aşamasıdır. Bu aşamada inanılan şeyler zihni meşgul ettiği gibi insanların davranışlarını da etkilemektedir. Dördüncü aşama ise kapsamlı bütünleşme aşamasıdır. Burası inancın kemal noktasına geldiği durumdur. Burada kişi inancından dolayı en temel güdü olan yaşama içgüdüsüne dahi muhalefet edebilir. İnancı uğruna ölüme giderken İnancı sebebiyle mutlu olabilir. Evet arkadaşlar, değerlendirme sorularımızla devam ediyoruz. Yazılı veya şifahen nakledilmiş Tanrı kelamındaki vahyedilmiş hakikatlerin tasdik edilmesine ne denir? Yazılı veya şifahen nakledilmiş Tanrı kelamındaki vahyedilmiş hakikatlerin tasdik edilmesine ne denir? Önerme merkezli iman denir. Önerme merkezli iman, yazılı veya şifahen nakledilmiş Tanrı kelamındaki vahyedilmiş hakikatleri tasdik etmesine denir. Önerme merkezli iman. İmanın Tanrı'ya duyulan güven olduğunu söyleyen yaklaşım hangisidir? İmanın Tanrı'ya duyulan güven olduğunu söyleyen yaklaşım kişi merkezli imandır. Kişi merkezli iman, imanın Tanrı'ya duyulan güven olduğunu söyleyen yaklaşımdır. Saçma olduğu için inanıyorum şeklinde görüş kime aittir? Tertullian'a aittir. Saçma olduğu için inanıyorum şeklindeki görüş Tertullian'a aittir. Hristiyan düşüncesinde imanla ilgili sıralama aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hristiyan düşüncesinde imanla ilgili sıralama ilk önce zan, sonra iman, sonra bilgi geliyor. İlk önce zan, sonra iman, sonra bilgi geliyor. İslam düşüncesinde imanla ilgili sıralama aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? İlk önce zan, sonra bilgi, sonra iman. İslam düşüncesinde imanla ilgili sıralama ilk önce zan, sonra bilgi, sonra iman. Hristiyanlıkta İslam sıralamasında ilk önce zan aynı. İman Hristiyanlıkta ikinci sırada, İslamiyet'te ise bilgi ikinci sırada, iman sonuncu sırada İslamiyet'te ama Hristiyanlıkta sonuncu sırada olan bilgi. İmana yer açabilmek için bilgimi inkar ettim. İmana yer açabilmek için bilgimi inkar ettim sözü kime aittir? Kant'a aittir. İmana yer açabilmek için bilgimi inkar ettim sözü Kant'a aittir. Bir dini inanç sisteminin hakkıyla ve akli bir şekilde kabul edilmesi için bu inanç sisteminin doğru olduğunun ispatlanmasının zorunluluğu dile getiren görüş hangisidir? Bir dini inanç sisteminin hakkıyla ve akli bir şekilde kabul edilebilmesi için bu inanç sisteminin doğru olduğunun ispatlanmasının zorunluluğu dile getiren görüş katı akılcılıktır.
Katı akılcılık bir dini inanç sisteminin hakkıyla ve akli bir şekilde kabul edilmesi için bu inanç sisteminin doğru olduğunun ispatlanmasının zorunluluğunu dile getiren görüştür. Katı akılcılık. Birinin imanın bazı dışsal rasyonel standartlarla deneme veya değerlendirme fikri büyük olasılıkla gerçek bir imandan yoksunluğu yansıtan korkunç bir hatayı temsil etmektedir. Birinin imanının bazı dışsal rasyonel standartlarla deneme veya değerlendirme fikri büyük olasılıkla gerçek bir imandan yoksunluğu yansıtan korkunç bir hatayı temsil etmektedir şeklinde özetlenen imancılık hangisidir? Katı imancılıktır. Birinin imanının bazı dışsal rasyonel standartlarla deneme ve değerlendirme fikri büyük olasılıkla gerçek bir imandan yoksunluğu yansıtan korkunç bir hatayı temsil etmektedir şeklindeki özetlenen imancılık katı imancılıktır. Aşağıdakilerden hangisi inanç ve imanın eş anlamlarındandır? Dürtü, tepki, zihinsel kapsayıcılık, davranışlarda gösterme, kapsayıcı bütünsellik. Bunların hepsi inanç ve imanın aşamalarındandır. Dürtü tepki, zihinsel kapsayıcılık, davranışlarda gösterme, kapsayıcı bütünsellik. Bunların hepsi inanç ve imanın aşamalarıdır. Son sorumuza geliyoruz. Fideizme benzemeksizin dini inanç sistemlerinin rasyonel olarak eleştirilmesi ve değerlendirilmesinin mümkün olduğunu kabul eden yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Fideizme benzemeksizin dini inanç sistemlerinin rasyonel olarak eleştirilmesi ve değerlendirilmesinin mümkün olduğunu kabul eden yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Eleştirel akılcılıktır. Fideizme benzemeksizin dini inanç sistemlerinin rasyonel olarak eleştirilmesi ve değerlendirilmesi mümkün olduğunu kabul eden eleştirel akılcılıktır. Değerli arkadaşlar, derslerinizde başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm.